Lan Try'ı yakalayak bari. Oha, Rammus orada pati çekiyor.
Arabada gaz pedal oltayı attım.
Oh, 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 oh. Hey sal beni. Ne yaparız lan buraya? Ben bir altı olsam aslında Malphite ultisi alırım direkt. Hadi lan altı olayım lan, hadi lan. Baba çok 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 çektim.
Vereceksin lan!
Buraya koydum. Ananı satayım, sahneye bak. Öf öf öf. Ne diyorsun? Sen de git.
The shadows have enlightened me.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben karşınızda Alihan ve bugün midde Sylas oynuyorum. Neden Sylas oynuyorum? Şöyle bir taba bastım. Karşıyı göstereyim size. Çok değişik bozuk çarlar aldılar. Dedim ki ben bunların ultileriyle iş yaparım. Bir Sylas çektim. Rünlerim sol aşağıda. Karahasat girdik. Full A P kasacağız. Onların ultisiyle de onlara güzel şeyler yaşatacağız. Bizim takım da fena bu arada. Leona, Amumu falan var. Lan Malphite'ın ultisini çalarım. Yasuo'yu ulti attırırım falan, güzel. Bayağı işe yarayacağız biz bu oyun. Şimdi karşımda Try var. Try'ine girmiş. Hayalet girmiş. Baba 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 hareketlere bak, gel lan buraya, hemen cezalandırayım. Güzel, kritik vuramadı, nice. Şimdi bu çarın alt barı full kırmızı, üstelik iki oldu. Şu an bana bayağı sıkıntı yaşatabilir. O yüzden takasa girmemeye bakacağım bir tık. Bana vurduktan sonra geri çıkarsa direkt ben de devamını getiririm. Ama vurmaya devam ederse kaçmam lazım. Hem lethal temposu var. Aha. Aha Amumu gelmiş. Bir üç olaydım buradan. Ne kadar güzel olurdu. Aldım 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 aldım. Ho, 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 ho. Lan öl lan. Nice, güzel. Abi ona nereden can geldi öyle? Q bastı. Doğru. Az daha Amumu'yu kaybediyorduk vallahi. Oo, geç gördük lan. Dur bakayım, belki redini savunurum. Yasuo gör burayı. Tamam, orada alamaz o red'i. Güzel. En azından red'i koruduk. Baba baba içerledi. Bir daha mı deneyeceksin? Bir daha deniyor. Bu sefer sen çok kaşındın be. Tuttum. Hadi lan bir tane vurayım. Hiçbir şeyim kalmadı. Bir tane top olacak gidecek şimdi. Ananı satayım. dört saniye. üç saniye. Bak beni yavaşlattı. Allah'ım yarabbim, sen şaka mısın be? Aha tuttum. <laughs> Haha güzel. İbne Try'a bak, W'sunu bana attı oradan. Buna dive çıkmaz. Burayı saldık. Kill'imizi aldık biz. Gayet okeyiz şu anda. Ben base atmaktan direkt vazgeçtim. Botu gördüm çünkü. Botun canı az. yirmi beş Ömer geliyorum. Ömer yirmi beş sadece yaşım mı aslanım? Baba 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 baba. Sabri abi, Ömer abi geldim ikinize de. Dedim ona benim bir yetişmem lazım. E tekrar gelecek lan. Bir basamadık anasını satayım. Blokladı beni. Bak şu anda uçluyorsun kardeşim. Sabri abi. Bana bir yolluk yap. Hop hop hop. Oba. Güzel. Tamam kardeşim dur, bir vergi alacağız gideceğiz be. Tamam bak bu kadar, al gerisi senin. Şimdi iki K gold artı çift buff'la base'imi attım. Lane'e doğru yürürken kankam, özellikle o günden gelenler, yani yüz kişiden yetmiş beşi abone değil bak. Bir kontrol et olmadığını göreceksin. Ekrana koydum zaten. Herkes abone olmadan izliyor ve bu benim için çok önemli gerçekten. Oha bu adam altı level olmuş lan, biz daha dördüz. Bir bota gittik.
X P'den içimizden geçmiş. Neyse kankam, dediğim gibi abonelik, like benim için çok önemli. Hatta like'ı da geçtim. En azından bir yirmi k olalım artık. Ona bir dikkat edersem. Bu arada Rammus gene girmiş jungle'a. Ben oraya gidiyorum şu an. Oo, çaldırdı ama biz de onu aldık bu sefer gene. <laughs> Oğlum sen böyle her girdiğinde öleceksin ha. Manyak. Değişik bir arkadaş. Biraz arafta kalmış. Rammus oynuyor, zırh kasıyor ama bunu almış. Kafası karışık büyük ihtimalle. Oo, botta sıkıntı çıkmış. Geliyorum hemen. Geliyorum botta yanından. Oo, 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 oo. Çok kill var burada. Çok kill var. İstiyorum burayı. Çok iyisin hadi be. Lan Try'ı yakalayak bari. Oha, Rammus orada pati çekiyor.
Arabada gaz pedal oltayı attım.
Oo, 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 hey sal beni. Ne yaparız lan buraya? Ben bir altı olsam aslında Malphite ultisi alırım direkt. Hadi lan altı olayım lan, hadi lan. Baba çok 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 çektim.
Vereceksin lan!
Buraya koydum. Ananı satayım, sahneye bak. Öf öf öf. Ne diyorsun? Sen de git. Lan ne, ne çalıyorsun lan? Push. Bunu da kesek. La oğlum kule yapma şunu ya. Evet Leona, Leona. Leona ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neye yoğunlaşıyorsun? Bak altı olabilir o. Biz burada öleceğiz ya. Ben gidiyorum. Baba aklımda deli sorular var şu an. Sıçra W bir şeyler. Biri geliyor herhalde. Tamam dönelim ya. Try. Oğlum bu Try'a bak, ben her bota gittiğimde çok önüme geçiyor benim buradan. Try az önce botta ultisini atamadı büyük ihtimalle. Ben öyle hatırlıyorum. Bakalım ne yaparız. Oo, midi üçlüyoruz. Güzel. Güzel güzel güzel. Ben onun ultisini çeker. Ona dive atmaya giderim. Giderim giderim giderim. Hiç sıkıntı yok. Ultimiz var. Bastım ultimi. La oğlum. Öl lan. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Öldüm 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 öldüm. Erken bastık arkadaşlar. Kule vurunca bir gaza geldim. Şimdi midde öldük. Try'a bir sekiz yüz elli gold verdik. Buradan ben direkt bir bota koşacağım. Malphite'ın ultisini tekrar çalabiliyor mu? Yok ya, daha dolmamıştır büyük ihtimalle ama. Ama M F ultisi de iş yapar bu arada. Prototemli mi? İnşallah değildir. Aha aha Leona girdi. Çok iyisin Leona. Tamam. Hop ultisini çaldım onun. Tarıyorum burayı. Oy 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 oy. O flash'ınız kurtarmaz sizi aslanım. Ben bunu bir keseyim şurada. Oradan döneyim M F'ye. M F ne yaptı? Kendini öldürdü. Kafasına sıktı, kıyamam. Abi yalnız Try ben her gittiğimde bunu fırsata çeviriyor, çok fena. Az önce sekiz yüz elli benden aldı. Sonra bütün plate'leri aldı. Şimdi ilk kule gold'unu aldı. Bu adam tehlikeli. Güzel, Try orada hayaletini kullandı. Büyük ihtimalle ultisini de kullanmak zorunda kalacak. Aynen öyle. Güzel. Şimdi biz burayı hallediyoruz ammuyla. Ben bir Rammus ultisi çekem şuradan. Tamam, oradan şunu bir kesem. Kurtarmaz kardeşim. Oho, Rammus'a ne vuruyorum öyle? Oha! <laughs> Amu ne yaptın? Nice. Amu <laughs> uçtu lan. <laughs> Arkadaşlar bu arada Leona o gün ama şu an e, kulaklığı falan takılı değil. O yüzden konuşamıyor. Ama chat yapıyor bak, karşıda eğleniyor oradan. Kız mısın falan demişler. Evet kızım diyor. Biz bir base atalım, şu gold'umuzu harcayalım. Baba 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 baba. Bota çöktüler ama ben orayı affetmem. Birazcık dayanın. Tamam o gitsin, Leona ölmesin yeter. O gün ölme lan. Ben bu sefer Malphite ultisi çekebiliyorum arkadaşlar. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Şu anda üçte üç attım demek oluyor. Bak çektim bunu, koydum buraya. Oy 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 oy.
Lan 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 bir yetişeyim lan slow'unuza. Sen bir yat da. Buna ne yaparız? Hoppa, onu da çaldım. üçte üç yazıyor dedim değil mi ekranlarınızda? Bak midi gene yardı. Ananı avradını ya. Baba şaka mısın sen ya? Tamam, Try öldü. Ben buraya taktik istiyorum. Bu arada Amumu da Sharu arkadaşlar. Onu da belirteyim size. Üçümüz girdik şöyle bak. Zaten şu taktiği direkt ben bir şey demeden anlamalarından siz de anlamışsınızdır. İyi izleyin. Şimdi M F ile Malphite'ı çıldırtıyoruz burada. <laughs> Oha, asist alamadılar lan. <laughs> Aa, o çak, çakal aşağıdan gitmiş bak burada. Hop. Benim hasar şaka mı oğlum ya? Malphite Rammus falan tekliyoruz anasını satayım. Çok doğru bir karar yapmışız var ya Sylas alarak. Bir daha mı? Bir daha mı? Şöyle ben... Aha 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 aha. Ha, basamadı, ulti basamadı. Kled ultisi bize mi? Ben o ultiyi bıraksam ne olur? Ölür ölür ölür. Öldü lan. Hiko on beş on beş kilimiz var. iki bin beş yüz gold'la bir kere daha dönüyorum. Şimdi rehavete kapılıp Rabadon çekmeyeceğim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz deyip oyunu riske atmak istemiyorum. Çünkü bütün killer bende. Bir Zhonya gidelim biz. Gölge alev de aldık. Oradan can, Zhonya'dan zırh. Oğlum uzayın bakayım. Boss geldi. Hadi aslanım. Hadi. Yasuo geliyor attı. Ben buraya oynarım o zaman. Wow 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 wow. Yasuo benim E M ultini kaçırma sakın. Oğlum gerek mi var anasını satayım? Ne yapıyorum ben? Bak bak Rammus tekliyorum, izleyin. Evet arkadaşlar, kendisi Rammus olur. Öldü mü? Ananı s**eyim, ne yaptım? <laughs> Çaktırmayın, görmediniz. Devam. Oo, wow, wow, wow. Orada ultiyi çaldım, sıçraya attıktan sonra fareyi çevirmeyi unuttum adama doğru. Çalabiliyorum ulan. <laughs> Rammus seni de teklerim. Aha aha. Oğlum bu adam ne çıkmış artık teklenmiyor. O ultisiyle kaçtı. Şuna bir vursam kaçıyormuş gibi yaptım. Burada eş var. Hop tekrar geldim bro. Ah be. Çocuk hızlı. Ama kaçtığını zannediyor. Bir saniye hemen hallediyoruz onu da. Baba baba. Sadece W koyacağım. Bitti bu kadar. Aha. Hayır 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 hayır. Kaçındık. Baba baba. Kule, kuleden oyun kazanmaya çalışacak bunlar belli. <laughs> Hepinize büyü direnci çıkartacağım lan. Kanka senin ultini istiyorum sadece. Ya da seni de istiyorum anasını satayım gel. Teşekkür ederim. Hadi Kletçim. Güveniyorum sana, yaparsın. Bir saniye bir saniye. Heh.
Dakika yirmi son iteme gidiyorum. Çok fena kastım var ya, bak bak bak. Bak o try. <laughs> Try ulti bassana lan. Ya ben Sylas'ın bu oyun çok iyi iş yapacağını tahmin ediyordum ama bu kadarını etmiyordum be. Aha M F. Aha aha burayı çok fena yakaladık. Hadi M F'ye de yetişelim. Çok iyisin. Hadi Ogün tuttun onu. Bravo Ogün. Ben bunun ultisini alıp şu tarafa doğru bir tarasam. Tamam Ömer sen bekle, seni keseceğiz zaten. Sıranı bekle aslanım. Aha aşağıdaymış aşağıdaymış. Geliyorum. O Keko'nun ultisi vardır ama bak bastırmayacağım gene ona. <laughs> Ulan Raya oyun boyu ulti bastırmadık. Devam ke mi? Devam keymiş. Sea bro. Bak bak. <laughs> Ulan hadi zorluyorum anasını satayım. Hop yaptım çıktım buradan. üçte üç. dört beş. Hadi M F canım çok az. Yaparsın M F. Aslanım benim. Şuna bir Zhonya basayım. Skill'lerim dönmesi lazım benim. Lan hadi lan bir tane vurayım. beşte beş. Woo. Aha ejder fight'ı. Malphite'ın ultisinin süresi dolmuştur büyük ihtimalle. Burada Malphite'ın ultisiyle çok iyi iş yaparım şu an ben. Hadi Malphite. Bravo Malphite. Şimdi değil, birazcık bekletiyorum. Oğlum çil yavrusu gibi dağıldılar lan. Ya bir, bir arada durun, ben bir Malphite ultisi atayım. Var ya sırf Malphite ultisi atayım diye bu kadar beklettim bu fight'ı bu arada. Ha burada bir şeyler oluyor. Ha bu sefer basabildi. Kıyamam lan. Lan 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 lan. Baba baba baba. Baba baba inandı inandı. İnandı inandı. Şaru geliyorum, ölme Şaru. Bak ya sürekli böyle kaçıyor. Ulan kızart mızart yanman eş. Ölmedi be. Şimdi Rabadon'u da bitirdik. Sırada direkt Meja var. Karamürle falan uğraşmayacağım. Parası birikince direkt Zhonya'yı satıp Meja olarak alacağım onu. Oradan da bin A P'ye kadar çıkarım ben. Kledi tuttu. Çok iyisin. Lan flash'ına. Hadi ben de senin hiç ultini çalmadım lan. Gel buraya gel. <laughs> Abi karşının ultileri o kadar güzel ki hepsini alıp atmak aşırı zevkli yani. Ama bakayım o Yasuo burada ölürse eğer. Helal lan Yasuo, dönmüyorum. Lan ulti atamıyorlar ki. Kanka. Bir dakika M F'cim. Ne tarıyorsun oradan oradan? Ölüyoruz mu? Ölüyoruz mu? Ölmüyoruz. Nice. Bir base atalım, oyun bitmesin. Şimdi Zhonya'yı sattım. Meja'mı çektim. Bir de potumu çektim. Şu Meja'yı yüklersem eğer çok fena olacağım. Keşke Meja'yı kırk kilo olmadan önce alsaydık ama neyse. <laughs> Aha en sevdiğim anlardayız çünkü Malphite'ın ultisini çalabiliyorum şu an. Ogüncüm. Ogüncüm sana ne yap ne yapıyorlar sana? Şunu bir direkt ultisiz keselim. Oy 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 şuraya attım. Ananı satarım. <laughs> Lan bir daha Zhonya vardı burada eş ya. Bak bak hepsini çalıyor.
Dur buna bir tutuştur atayım bakayım ne yapacak. Hiç çalma artık, sal bro. Pentamı çaldın, daha ne istiyorsun? Mejo bir anda on altı yük oldu. Ben şimdi bir delilik yapsam birazcık büyü nüfusundan vazgeçeceğiz ama onun yerine moral alsam dengelerim. Ayakkabıyı satıyorum. Bir moral mikon çekiyorum. Bakıyorum bir Malphite'ın ultisini alabiliyor muyuz? Yok, daha bayağı vakti var. Şuradan yerimi alsam ejdere bakmaya gelmez misiniz? Tamam, gerek kalmadı. Direkt dümdüz girdik. Yasuo da şey hazırda bekletiyor. Red spamlıyor anasını satayım. Hiç kaçırmıyor benim e'leri. Geldim ona, geldim ona. Hadi beraber koşalım. Sen mi daha hızlısın ben mi lan? üç, dört. Oo, try aşağıda. Şimdi mejamı yirmi beş yaptım. İlk alevimizi de şu anda alıyoruz. Şunun ultisini bir çalı. Ananı satayım. Ananı satayım, öldük. Lan oğlum bir C C'den çıkamadım. Neyse güzel, tur vermediler. Arkadaşlar şimdi az önceki C C'yi gördünüz. Ben Luden'i sattım. Hep buz aldım. Hem hep buz bildiğiniz üzere pasifinden de elli veriyor bana. Şu an Luden'den daha çok veriyor zaten. Aha, Baron'u çaldı. Helal lan Şaru. Botumu da çektim. Şu an an itibariyle bin yüz elli A P'yim. Hem de mejam yirmi beş değil, hem de alev ruhum yok. Sen bir ultini verir misin bana? Teşekkür ederim. Ey ey ey, öyle bir şey yok. Toparlak. Uç bakayım. <laughs> Gel gelişine attım topu anasını satayım. Birini yakalarsam Malphite ultisiyle direkt teklerim şu an. Hatta şuraya bir ulti attık be. Aynen öyle. Buna da bir hep buz kullandım. Oo, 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 M F yavaş yavaş yavaş. Penta mı? Penta mı burası? Oğlum ne ikisi ya? Gel buraya gel. üç. Oyun bitti. Ya kışkırtma. Lan salsana be. Derken burada oyunumuz bitiyor arkadaşlar. bin iki yüz A P Sylas yaptık. Tankların içinden geçtik. Çıkarken like atmayı ve abone olup olmadığınızı kontrol edip değilseniz olmayı unutmayın. Bay bay.